Selamlar, hadi gelin bugün bir şirketin en temel yapı taşına, onun finansal DNA'sına yani öz kaynaklarına bakalım. Bu, bir şirketin gerçekte neye sahip olduğunun ve o değerin nereden geldiğinin hikayesi. Her şey aslında bu basit soruyla başlıyor. Şöyle bir düşünelim. Bir şirket hayal edin, bütün o binalar, makineler, bankadaki parası bir yanda, bir de borçları var tabii diğer yanda. Peki bütün bu borçlar ödendiğinde geriye ne kalır? Yani sahiplerine ait o gerçek değer dediğimiz şey tam olarak nedir? İşte cevap tam da burada. Öz kaynaklar. En basit haliyle bir şirketin bütün borçlarını kapattıktan sonra sahiplerinin veya ortaklarının o şirketin varlıkları üzerindeki net hakkı demek. Peki bu net hakkı nasıl buluyoruz? Aslında formülü şaşırtıcı derecede basit. İşte bu, finansın belki de en temel denklemi. Varlıklar eksi borçlar eşittir öz kaynaklar. Bu kadar basit ama bir o kadar da güçlü. Düşünsenize, bir şirketin bütün finansal sağlığını, net varlığını tek bir satırda özetliyor. Peki bugünkü yolculuğumuzda neler var? Önce şirketin DNA'sını tanıyacağız. Sonra onun doğuşuna yani sermaye taahhüdüne bakacağız. Büyüme dönemindeki karlar ve yedekler, ardından genişleme aşamasındaki sermaye yedekleri ve en sonunda da tüm bu parçaları birleştirip büyük resme yani bilançodaki öz kaynaklara göz atacağız. Hazırsanız başlayalım.
Evet, her şey bir sözle başlıyor. Bir şirketin bir fikirden çıkıp finansal bir gerçeğe dönüştüğü o ilk an, sermaye taahhüdü. Yani en basit tabiriyle sahiplerin şirkete ben bu işe şu kadar para koyuyorum diye söz vermesi.
Şimdi bir şirkete sermaye koymak, al bu para demek kadar basit bir şey değil. Bu, muhasebe dünyasında resmi, iki adımlı bir süreç. Birincisi söz verilir yani taahhüt edilir, İkincisi o söz yerine getirilir ve ödeme yapılır. Ve muhasebe bu iki adımı da ayrı ayrı, çok dikkatli bir şekilde takip eder. İşte muhasebenin dehası tam da burada ortaya çıkıyor. Bakın, verilen bütün sözler yani toplam sermaye 500 sermaye hesabında izleniyor ama henüz ödenmemiş olan kısım var ya, işte o 501 ödenmemiş sermaye hesabında takip ediliyor. Ve bu hesap toplam öz kaynaktan düşürüyor. Yani muhasebe bize diyor ki, dur bakalım söz güzel ama para henüz kasada değil. O para gelene kadar ben bunu toplam değerden düşerim. Ne kadar akıllıca değil mi? Peki, şirket kuruldu, işler yolunda gitti ve para kazanmaya başladı. İşte şimdi işin en heyecanlı kısmına geliyoruz. Şirketin ilk karını elde ettiği zaman öz kaynaklar nasıl şekilleniyor? Çünkü biliyoruz ki bir şirket sadece başlangıçtaki sermaye ile değil, asıl yarattığı değerle yani karı ile büyüyor.
Ve şirket kâr ettiğinde önünde çok kritik, stratejik bir yol ayrımı belirir.
Bu parayı ne yapacağız? Sahiplerine temettü olarak dağıtacak mıyız? Yoksa şirketin içinde tutup gelecekteki büyüme için bir yakıt olarak mı kullanacağız? İşte bu karar, şirketin gelecekte ne kadar dayanıklı olacağını ve ne kadar büyüyebileceğini doğrudan etkiler. Net kar elde edildiğinde o paranın tamamı hop diye sahiplerin cebine gitmiyor. Bakın, bir kısmı kanun gereği ayrılmak zorunda, bunlar yasal yedekler. Bir kısmı da şirketin kendi kararıyla geleceğe güvence altına almak için ayrılıyor ki bunlara da olağanüstü yedekler diyoruz. Geriye kalan kısım ise hissedarlara temettü olarak dağıtılabiliyor. Yani bu dağılım şirketin ne kadar sağduyulu yönetildiğinin bir göstergesi. Yani işin özü şu, kârın bir kısmını ayırmak zorundasınız. Bu Türk Ticaret Kanunu'nun bir emri. Neden? Alacaklıları yani şirkete borç verenleri korumak için. Bu bir nevi sigorta. Diğer yandan şirketin genel kurulunun kararıyla ayırdığı yedekler var. Bunlar tamamen gönüllü ve şirketin geleceğine yatırım yapmak, bir güvenlik ağı oluşturmak için. Kısacası biri zorunluluk, diğeri ise vizyon meselesi. Peki, bir şirket sadece mal satıp kâr ederek mi büyür? İşte size ilginç bir bilgi. Hayır. Bir şirket finansal gücünü ve piyasadaki itibarını kullanarak operasyonel karlarını hiç harcamadan bile öz kaynaklarını arttırabilir. Bu artık işin ustalık seviyesi diyebiliriz.
Bu özel artışlara sermaye yedekleri diyoruz. Bu paran şirketin mal satmasından veya hizmet vermesinden gelmiyor. Nereden geliyor peki? Doğrudan sermaye piyasasındaki gücünden, itibarından, mesela yeni hisselerini üzerinde yazan değerin çok daha üstünde bir fiyata satarak.
Hadi gelin somutlaştıralım. Diyelim ki şirketin çıkardığı yeni bir hisse senedinin üzerinde yazan değer, yani nominal değeri 10 TL. Ama şirket o kadar başarılı, geleceği o kadar parlak ki yatırımcılar bu hisseyi kapış kapış alıyor ve 12 TL ödemeye razılar. İşte o aradaki fark. O fazladan ödenen 2 TL, şirketin satışı geliri falan sayılmaz. O para doğrudan hisse senedi ihraç primleri adıyla özel bir yedek hesabına gider ve şirketin öz kaynaklarını anında şişirir. Bu, yatırımcıların şirkete duyduğu güvenin bilançodaki en net kanıtıdır. Şimdiye kadar pek çok parçadan bahsettik. Sermaye, ödenmemiş sermaye, karlar, yedekler. Hadi şimdi bir adım geri çekilelim ve tüm bu parçaların bilançoda nasıl bir araya gelip o büyük resmi, yani öz kaynaklar bölümünü nasıl oluşturduğunu görelim.
İşte karşımızda basitleştirilmiş bir öz kaynak tablosu. Bize her şeyi net bir şekilde anlatıyor. Bakın, 100 bin liralık bir sermaye var ama bunun 10 bin lirası henüz ödenmemiş, o yüzden parantez içinde, yani eksi olarak gösteriliyor ve toplamdan düşülüyor. Üzerine hisse senedi ihraç primlerinden gelen 5 bin lira ekleniyor, yasal yedekler ve dönemin karı da eklenince şirketin toplam öz kaynağının yani net varlığının 105 bin lira olduğunu görüyoruz.
Ve günün sonunda her şey gelip tek bir şeye dayanıyor: şirketin performansı. Eğer dönem karlı geçmişse, 590 nolu hesapta gördüğümüz gibi bu öz kaynakları artırır. Ama eğer dönem zararla kapanmışsa, o zaman 591 nolu hesap devreye girer ve bu da toplam öz kaynaklarını, yani şirketin net değerini doğrudan aşağı çeker. Bu kadar net.
Ve bu yolculuğu şu güçlü sözle tamamlayalım. Öz kaynaklar dışarıya olan bir borç değil, kendi sahiplerine karşı bir sorumluluktur. Bu çok önemli. Öz kaynaklar bankalara, tedarikçilere olan bir borç gibi değildir. Tam tersine en başta sorduğumuz o sorunun cevabıdır. Sahiplerin net hakkıdır ve şirket için kendi sahiplerine karşı bir sorumluluğa dönüşür. Bir şirketin finansal temelini, gerçek değerini işte bu sorumluluk bilinci oluşturur. Şimdi bir düşünün, sizin takip ettiğiniz şirketlerin finansal DNA'sı ne kadar güçlü?